Bizimkilerle konuştum. Yarın seni istemeye geliyoruz.
Demek nihayet kendine uygun bir iş buldun.
Yo, daha bulamadım.
Geleceğimiz ne olacak? Baban da belediye başkanı seçilemedi.
Hayır, seçildi.
<laughs> Karıştırıyorsun galiba. Başkan olan benim babam. Seninki değil.
Ne fark eder? Evlenince biz bir aile olacağız.
Bilmem ki. Ya babam vermezse?
Olmaz, verecek.
De ki cevabı hayır oldu.
Kaçırırım seni.